Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Bir sizlere kucak dolusu sevgiler. Evet, Kale Seramik video serimiz devam ediyor. Tabii önce bir yasal uyarı yapalım. Ondan sonra Kale Seramik hem takaslarına bakalım ne olmuş, hem grafikte neler olmuş bu hafta boyunca. Onu sizlerle e, grafikten beraber bir inceleyelim arkadaşlar. Evet, burada anlatılan bilgiler kesin yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle ama kesinlikle araştırma yapmadan bir hissenin almayın, yatırım yapmayı seviyorsunuz. Evet, en son Kale Seramik arkadaşlar, e, biliyorsunuz şuradaki bir double hareketi, ters M, yani double diyoruz buna. Bu hareketi bakın burada iki kere denedi. Burada bir yukarı gitti. E, doksan yedi doksan sekiz bandı, yani yüzü kıramadı. Tekrar aşağı geldi. Yine de seksen beşe. Biraz yukarı gider gibi yaptı. Tekrar geldi seksen beşe dedi. Yani üç kere seksen beşi denedi. Artık burada dip sayılı üçlü dibini yaptı arkadaşlar. E, Kale Seramik. Artık bundan sonra Kale Seramik'te burada biraz yatay gidiş olabilir. Ama ben dediğim gibi yine orta ve uzun vadede ben Kale Seramik'ten çok çok güzel yerler bekliyorum. Özellikle orta vadede bir iki yüz bandına kadar gitmesini beklediğimiz Kale Seramik hedefimiz var. Tabii ki bu hedefler ne zaman gerçekleşir onu da söylüyoruz arkadaşlar. Bakın e, mesajlara yazıyorsunuz. Hocam daha kırılmadı, kırılacak. E, neden kırılmadı? Hala daha gitmiyor. Arkadaşlar borsada e, sabırlı olmak lazım. Bir şirkete yatırım yapıyorsanız bunu e, şirketin kendi değerine yatırım yapıyorsunuz. Yani bu şirket bu ederinde değil, bu şirket yarın bir gün çok güzel yerlere gelecek diye aldığınız şirketi bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu bir anda gelecek diye bir şey yok. Çünkü yeni halka arz olmuş bir Kale Seramik. Yeni yüz kırkı görmüş bir Kale Seramik. Bakın yüz kırkı ne zaman gördü? Hemen hemen baktığımız zaman şöyle bir bakalım. yüz kırkı hemen hemen burada, yani Ağustos ayında gördü. yirmi üç Ağustos hemen hemen tam bir ay olmuş. Tam bir aydır düşen trendinde ve düşenini kırabilmiş değil. Düşeni ne zaman kırıyor arkadaşlar? yüz bandının üstüne atınca yani. Düşeni hocam soruyorsunuz, hocam kırdı mı? Ne zaman kıracak? Şu an düşenini kıramadı arkadaşlar da. Yani düşeni kırması için bir kere yüzün üstüne atması lazım. Yüzün üstünde artık yüzün üstünde yataya yatay gitmesi gerekiyor. Yani yüz, yüz üç, yani yüzle yüz on üç bandı arasında. Burada bir e, yine burada bir hareketlilik göreceğiz. Kale Seramik'te ama özellikle tabii özellikle yüz on üç üstü kapanışlar ve yüz yirmi beş üstü kapanışlarda hızlı bir şekilde Kale Seramik'in çok çok yukarılara, yani orta vadede bizim beklediğimiz iki yüz bandına, yüz seksen iki yüz bandına doğru bir hareketlilik gelecek. Yani artık yavaş yavaş Kale Seramik'te bir hareketlilik var. Ee, güzel oluyor. Şu anda alımlar iyi.
Şimdi takaslara da bakacağız. Dediğim gibi artık seksen dört seksen beş dip yaptı. Dip noktaları buralar. Ama e, düşenini kırdı dememiz için de yüzün üstüne atması lazım Kale Seramik'te. Kale Seramik'in hemen bir takaslarına bakalım şöyle. Hemen e, ilk önce günlüğe bakalım şöyle arkadaşlar. Şöyle büyütelim ekranı. Evet. Şimdi günlüğe baktığımız zaman e, Kale Seramik'te e, yani yabancının yüz yetmiş bin lot gibi bir e, alımı var. Vakıfbank, T E B, Ziraat ve Yapı Kredi yüzde on beşlik bir e, alımı var. Ama e, diğer tarafta da Citibank'ın satışı var arkadaşlar. Yani satışı Philip Citibank satmış. Burada e, çok, çok az bir miktarda e, Deutsche Bank, e, Vakıf ve e, T E B karşılamış burada. Ziraat karşılamış. Yapı Kredi karşılamış. Tabii ki saklamada hala da Ziraat, e, Vakıf, Garanti, Yapı Kredi iş değişmiyor. Hala ellerinde e, var. Hemen haftalığına bakalım. Şimdi haftalığına baktığımız zaman da şöyle haftalığa baktığımız zaman da yine tabii ki burada e, ilk sırada Deutsche Bank görüyoruz. Info var. Bakın burada ilgimizi çeken Info var. Ve az bir miktarda Citibank var. Ziraat var. Yani burada Citibank'ın alım durumunda görüyoruz ama az bir miktarda alım. Yani haftalıkta şöyle iyi bir e, alım var. Satışlarda bir yatırım fonları, Akbank, e, Halkbank, e, Garanti gibi e, satışlarda görünüyor. Ama ben dediğim gibi yani şu anda çok çok iyi görünüyor. E, bir de aylığına bakalım şöyle. Aylıkta da baktığımız zaman zaten hala da Garanti, Vakıf, Deniz, İş Bankası. Tabii ki burada e, bunlara aldanmayalım. Çok yüksek alımlar var ama tabii ki burada bireyseller e, maliyet düşürüp yani maliyeti aşağı yukarı seksen dört artı dibine kadar getirmişler. seksen dört dibinden alıma devam ediyorlar. Ve Info'nun burada satışını görüyoruz. E, Şeker'in ve Citibank'ın yüklü bir miktara satışını görüyoruz. Evet, tabii ki ben Kale Seramik'te hala da ümitliyim arkadaşlar. Kale Seramik tabii ki kademeli bir şekilde toplamaya devam ediyoruz. Ya hocam ne zaman başlıyor e, yürüyüş, ne zaman başlıyor yukarı doğru yükseliş derseniz e, Kale Seramik'te arkadaşlar her zaman dediğim gibi yüz üstü kapanışlar, yani yüzün üstünde iki gün, iki gün kapanış gelmesi lazım ki düşeni kırdı dememiz için. Çok sağlıklı bir yükselişinde yüz on üç bandı önemli. Yani burada sırasıyla yüz on üç yüz yirmi beş bantları çok önemli. Buralar geçirdiği takdirde hızlı bir şekilde Kale Seramik'in yüz kırk zaten e, tarihi zirvesi, yüz seksen iki yüz bandına doğru orta vadede hızlı bir şekilde, yani yıl sonu ben buralara çok rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Tabii ki buradan Kale Seramik'in devamlı videolarını yapacağız arkadaşlar. Yapmaya çalışacağız. Yani iki günde bir. Her gün yapamayız tabii ki. Çünkü e, grafik biraz daha gelişsin. Ama iki günde bir Kale Seramik'in e, değiştikçe e, grafikte her zaman sizlere yapmaya çalışacağım. Ama sizlerden ricam kanalıma beğeni atmanız ve yorum yapmanız arkadaşlar. Ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar yaptığımız video öne çıkar. E, ve abone olmanız, bildirim zillerini açmanız burada çok önemli olacak. E, hedefimiz yıl sonu elli bin abone arkadaşlar. Sizlerden ricam e, bu sayıyı arttırın, eşinize dostunuza bu kanalı e, bir yayın arkadaşlar. Ve son yaptığım videoda hiç izlenmedi arkadaşlar. E, sizlerden ricam tabii bu videolarımızı izleyin. Kanalımızda son yaptığımız videoda e, bakın burada çok önemli e, borsa rally yapacak bu e, şirketler uçacak diye bir videomuz var. Yani bunu da izleyin. Bakın bunu kaçırdınız ama en azından izleyip beğeni atarsanız çok çok seviniriz. Ve buradaki e, dediğim gibi yani önemli bilgilere erişmiş olursunuz sevgili dostlar. Hemen e, reklam geçsin hemen. Evet, şöyle baktığımız zaman evet en son yaptığımız video e, burada borsa rally yapacak bu hisseler uçacak dediğimiz videoda yaptığımız e, şöyle kısa bir gösterelim arkadaşlar size. Bakın burada e, ne yapmışız? A R D yazılım yapmışız. Ondan sonra e, Kocaer yapmışız. Kocaer tavan kapattı. E, ondan sonra ne yapmışız? GOZDE yapmışız. E, yani bu şirket üç tane şirket e, videosu yapmışız. Yani bu şey, bu videolarımızda e, izlemenizi sizlere e, tabii ki söylüyoruz. Bunları da takip edin. Evet, e, destek almak isteyenleri de tabii ki Instagram sayfama atacağım. Açıklamaları Instagram sayfama atacağım. Özel destek almak isteyenler, V I P destek almak isteyenler bana Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Telegram grubumuz var, tabii ki ücretlidir. Çok minimum bir ücretimiz vardır arkadaşlar. Ee, yani buraya katılmanız sizin için faydalıdır. Orada isteyen destek dirençlerini, hedef noktalarını e, sizlerle konuşuyoruz. Ee, dediğim gibi katılırsanız sizin faydanıza olur. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi Kale Seramik videoları devamlı gelecek. İzlendiği takdirde, ilgi gördüğü takdirde devamlı yapmaya devam edeceğim. Herkese bol kazançlar. İyi akşamlar.